Bu fırsat bir hemen kanal duyurusunu yapalım. Ben Tunay. Ecem'le birlikte Japonya seyahatine çıkmış bulunmaktayız. Carl Eliaz kanalını izlemektesiniz. Takip etmeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Artık son 40 dakika falan ölmüş durumdayız. Bir ara bir uyumuşuz. Rötar yemiş olabiliriz. Hala yağmur yağıyor. Uçağa biner binmez bayılmak istiyoruz. 4 saat. Son durum bu. Bitti. Girdik. Uçağa doğru gidiyoruz bakalım. Hayvan gibi uyumuşum uçakta. Bir ara boğuluyordum. Bakalım QR kodunu okutup hemen geçebileceğiz mi? Narita Express'le gidebilmemiz daha mantıklıymış. Bu yüzden trenle gideceğiz bakalım.